Tıngırdatıyoruz gene Allah izin verirse.
Bunu demiyorum. Küçük küçük. Anlamıyorsun.
O da yeni eke kanatları geliyor.
6 tane, 8 tane bu alıyor, 6 tane onu alıyor. 12 tane. Küçük bu.
Bu da yeni tıngırdayan bir dumanlı yavrumuz.
Anladın mı? Bunda birer tane gönde var. Alo.
Maşallah takıları falan iyi oluyor. Daha yeni yeni başlayan bir yavrumuz abi.
He? Anlamadım.
Onu da Allah izin verirse en kısa zamanda seyredeceğiz.
Anlamadım.
Bu da bak canlıya çıkartmıştım bozkirlak kuyruk.
Yok yok, ben anlamadım.
Sincan'dan o kuşlar nereye geldi bilmiyorum.
Gevşedi iyice.
Şunu mu diyor? Yok. Bu da bizim Sebo dayı da ayı olmuş.
Abi hoş geldiniz.
Onda bizim kendi kuşlarımız var. Yavru yumurta. Yavru yumurta.
Yavru uçuruyoruz abi. Hazır kalmadı. Allah'a şükür yavrulara devam.
Daha senin bol yavru uçtu.
Faruk abi hoş geldin. Allah razı olsun.
Senin boz yavru var.
Akşam bir canlıyı kaçırmayın beyler. Uçan kuşu olmayanlar.
Tamam oraya geliyorum, ben anladım.
Akşam vallahi Sinan abinin kuşlarını açacağım. Deli Kadir abinin kuşlarını açacağım sitelerden.
750 yazın.
Adil abinin kuşlarını açacağım yine sitelerden. Bu da yeni başlayan bir yavrumuz abi. Dumanlı yavrumuz. Yeni yeni böyle araya atsın diye uğraşıyorum.
Tamam. Tamam.
Şöyle inişi de böyle.
Tamam.
Bu da yeni başlıyor.
Tamam.
Atlıyor beyler yani yeni yeni atlamaya başlayan bir yavru. Nefeslendiriyoruz bakalım Allah'ın izniyle. Onu da bir haftaya kadar inşallah tam hazırlarım.
Efendim abi.
Onlar hep kanadını beklediğim kuşlar.
Dernekteyim abi.
Yavru uçurmaya devam arkadaşlar.
Tamam.
Şurada iki dumanlı.
Bir tane kirli kaldı.
Bu da iki dumanlımız abi.
Tamam. Tamam abi.
Bu da makastan geldi. Yeni kendini yapsın diye attım.
Heh.
Yani hep yavru olmuyor.
Tamam.
Yavrunun yanında ekeler kaldırıyoruz beyler. Aferin, aferin.
Tamam, bunu bana ne yazacaksın?
Bu da yeni yeni makastan geliyor böyle.
Yani kafa kafaya mı denk geliyor? Benim alacağımı mı sayacaksın? Neye sayacağım bunu? Abi.
Allah nasip ederse bunlar da seyredeceğiz.
Sen neye kaça saydın bana?
Bunları da seyredeceğiz reis. Bunlar da yeni yeni kendini yapıyor.
Abi bir anlaşılma durumu oldu.
Dur bir iki.
Anlaşılmama bir durumu oldu.
Birkaç yavru daha atayım havaya. Beyaz sakallardan da atayım. Şşt, Zeyna sakın. Sakın kulaklarını çekerim. Sakın. Şu beyaz sakallardan da bir yavru atayım şöyle havaya.
Ama benim anlaşılma anlaşma oldu. Ben sana onu demek istiyorum.
Şşt.
Vay.
Dur ben hala.
Beyler bir boz sakalı kaybettim valla. Bugün.
Abi ben sana anladım da sen beni yine anlamadın. Ben orada sana sordum, sen ellemedin. Sen hayvanı. Tamam. Şöyle yapalım. Selam abi. Tamam abi. O zaman ben sana 300 lira vereyim. Tamam mı? Dinliyor musun beni? O iki tane de kuşunu vereyim. Helalleşelim. İki kuş vereceğim sana. 300 lira da para vereceğim sana. Ya anlıyorum da işte ben de o kadar çıkartamıyorum.
Yavru uçuruyoruz abi. Akşam sefası böyle.
Ya kuşlar biz para istemiyoruz. Biz kuşlarla kuşlar. La 300 lira zarara değil. Benim de param yok. Olsa ben de sana veririm.
Evet. Arkadaşlar Allah nasip ederse bugün akşam canlı yayında görüşeceğiz inşallah.
Ya işte o kadar çıkartamıyoruz. İşte doğru söylüyorum. Biliyorum ben sana anlıyorum.
Kendinize iyi bakın.
Sen beni yine anlamadın. Hı. Hı hı. Tamam.
Şu yavruyu da bir hafta sonra size inşallah seyrettiririm. Bu da kanadını kuyruğunu dizdi. Daha doğrusu inceyi sıyırdı. Yeni yeni atlıyor. Bu da Çorumlu beyler, hastalandı. Pişt, beyaz perçemlerden çıkma. Düzelttim onu da yeni yeni kovalıyorum. Şu yavru da yeni yeni atlıyor işte arkadaşlar. İnşallah başına bir iş gelmesi seyredeceğiz. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben şu kuşları bir çıkartayım. Çekil oradan. Geç.
Bu da eke kanatları falan geldi. Yeni yeni böyle nefeslendiriyoruz bakalım. Kanadı kuyruğu geldi. Her şey yeni geldi hayvanın. Yeni yeni kendini yapmaya başlıyor. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abi telefonu getir.
Getiriyorum abi. Ben şu kuşları bir çıkartayım. Hepsini.